Evet, herkese merhabalar. Ben Bedirhan. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzdaki konumuz e, Epic Games ile alakalı. E, hazırsanız direkt videoya geçelim. Epic Games e, zaten son zamanlarda çıkan, e, popülerlerini arttıran, bedava verdiği, ücretsiz verdiği ve indirimlerle bildiğimiz bir oyun, yani oyun satış firması. Hem de yayınlayan bir firma. E, Epic Games zaten hani Steam'e bir rakip olarak çıktı. Önümüzdeki e, zamanlarda da zaten bunu daha da devam ettirip daha da yükseltmeyi e, sürdüreceklerdir. Bundan eminiz. E, yani bu nasıl başladı? Epic Games nasıl ortaya çıktı? Hani tam olarak zaten Epic Games hani bizim daha önceden de bildiğimiz oyunlarda vardı Epic olarak, Epic Games olarak. E, bundan zaten önceki videoda bahsetmiştim Epic Games ve G T A beşin bedava olmasıyla alakalı ve Steam'in rakibi olduğuyla alakalı. E, bu videoda da hani oyunları ücretsiz vermesiyle alakalı E, garip bir durum olduğunu bunu hepimiz biliyoruz çünkü hani gerçekten e, Fortnite'la başlayan, hani birçok oyuncu için Fortnite'la başlayan bir firma ve Fortnite'de de gerçekten devam eden, başarılı bir şekilde sürdüren, başarısını kat ve kat her zaman arttıran ve kar marjı yakalayan belli bir firma. E, bunu her zaman devam ettirmeye çalışıyor. Haftalık zaten belli günlerde, e, belli bir gün hani bedava bir oyun veriyor. Yani Epic Games'in hani belli bir başarısı zaten buradan geliyor. Yani her hafta bir oyunu bedava verebiliyor. Önümüzdeki hani benim de zaten aldığım e, bedava olarak, ücretsiz olarak aldığım oyunlar var. E, Borderlands, e, Borderlands iki var. Fortnite zaten hani siz üyeliğinizi açtığınızda direkt gelen bir oyun. Fortnite. E, bundan sonra gelen e, çoğu oyun var. Yani Civilization altı var. E, bundan sonra gelen hani indirimlerle gelen oyunlar, işte Rainbow gibi, e, herhalde Rainbow'da e, ücretsiz verecekler yani yanlış hatırlamıyorsam. Ama şu anda zaten belli bir e, hani bedava, neredeyse bedava diyebileceğimiz oyun haline geldi. Hani seksen dokuz doksan liradan, hani tam hatırlamıyorum yani de e, rakamını, şu anda yirmi iki yirmi üç liraya kadar düştü. Hani belli bir başarı zaten buradan geliyor. Yani büyük oyunları bedava verebilmesi, ücretsize neredeyse çekebilmesi, e, bunlar zaten Epic Games'i e, popülerliğini arttıran e, bir özellik. E, tabii destekleyenler e, bunları da zaten hani herhalde Steam'in hani yavaş yavaş bitirmek için yapmaya çalışıyorlar gibime geliyor. Çünkü hani Steam'in zaten bir rakibi olarak kurulduğu belli. Ama bana şöyle geliyor ki Steam'in yeri hani her oyuncuda ayrıdır. Çünkü hani belli bir geçmişi olan e, Valve'la birlikte, Valve zaten dediğim, bildiğiniz gibi C S'nin e, yani en çok C S ve Half-Life e, diyebiliriz. Hani bu tür oyun serileri bilinen e, ve Steam'in de büyük bir destekçisi. Yani e, böyle bir firmayla çalışıyor ve en çok bilinen firmalardan bir tanesi. Ee, Epic Games hani bunlara karşı e, ama e, şöyle bir şey var. Yani sanki Steam'in çok fazla hani Steam kadar pazar payı yok. Yani çünkü e, belli bir küçüklüğü olduğunu görebiliyoruz. Yani e, bunu nasıl anlatabilirim? Hani e, Steam'e girdiğinizde o ana ekran e, diyelim, o ücretsiz oyunlar, indirimli oyunlar, işte fırsatlar, e, her zaman e, gelen o Steam laboratuvarı mesela. Hani bunun gibi özellikleri var Steam'in. Yani kendine has özellikleri var. E, ama Epic Games'te e, çok da belli bir e, özellik yok yani. Çok ha, bedava verebiliyor. Ücretsiz neredeyse verebiliyor dediğim gibi. E, fiyatları çok güzel indirebiliyor ve e, bunu da çok iyi başaran bir firma haline geldi. Her perşembe zaten e, oyun verebilen, bedava oyun verebilen bir firma. Yani yani bunun şaşılacak <laughs> yani gerçekten çok tarafı var. Yani zaten e, bundan önceki geçtiğimiz dönemde e, G T A beşi zaten bedava yapmıştı. E, ne yazık ki bunu iki saatten e, fazla hani iki saat e, oynayıp e, zaten ona erişebilenciler var. Yani hani iki saat oynamazsanız oyun zaten siliniyor. Yani sizin kütüphanenizden siliniyor ama oynarsanız da sizde kalabiliyor. Ee, tabii Steam'in e, böyle bir şey yaptığında hani Epic Games'te yani ne oluyor böyle, bunu ne yapıyor falan gibisinden hani zaten dediğini e, duyabilmişizdir. Çünkü o zaman da e, dava açmaya kadar gitmişti bu olay. Yani Steam'de kendini gerçekten korkmuştu yani hani G T A beşi bedava yapabilmek zaten büyük bir başarı. Hani G T A beş gibi bir oyun bedava oldu ve Steam'de büyük bir gerçekten buradan bir sıfır geriye düştü yani. Belki bir sıfır on sıfır da olabilir yani bu. Hani dediğimiz gibi Epic Games her taraftan saldırdı, saldırdı, saldırdı. Ee, şu anda tabii çok bir şey yok ee, gördüğümüz kadarıyla. Tabii olacaksa da ilerleyen günlerde bununla alakalı video çekmeyi düşünüyorum. Ee, Epic Games ve Steam arasında olacak e, şeylerle alakalı. Ee, genel olarak hani bundan bahsetmek istedim. Tabii hala Steam'in e, belli bir zaten çok yüksek bir pazar payı var. E, Epic Games'in de kendine e, belli bir pazar payı koymaya başladığını görebiliyoruz. E, değineceklerim çoğunluk olarak bunlardı. E, başka bir videodan e, görüşmek üzere. E, beş buçuk altı dakikalık bir video oldu. Ha, bir de e, şundan bahsetmek istiyorum. E, PlayStation beş ile alakalı belki hani ilerleyen günlerde yeni içerik haberler gelirse zaten hani tamam evet tanıtıldı ama e, bununla alakalı bir video çekmeyi de düşünüyorum. Yani e, PlayStation beşin canlı yayını ile alakalı. E, siz de isterseniz e, bununla videoyla e, sizlerle birlikte olabiliriz. E, kendinize iyi bakın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.